96. bölüm, 96. bölüm Hazarlar. TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU, Türk Hazar Hanlığı. Hazarlar, oyun bozarlar. Kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim, esenlikler, esen bolsun. Esen hu, imtiyazlı insanlar. Yazık bir kenara, yazık bir kenara. Kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim. Müdürlerim. Geçen hafta gördünüz değil mi arkadaşlar? Çekoslovak tarihinde neler çıkıyor? Görüyor musun? Neler çıkıyor, neler neler çıkıyor. Hazar her yerde arkadaşlar. Hazar her yerde. Yaşadım İsviçre'de, Fransa'da, Portekiz'de, İspanya'da, İngiltere'de, İrlanda'da, İskoçya'da, Almanya'da, her yerde arkadaşlar. Amerika'da, Çin'de, Sri Lanka'da, Hindistan'da, İran'da, Afganistan'da, Türkiye'de, her yerde arkadaşlar. Cezayir'de, her yerde. Her yerde arkadaşlar, unutmayın. Çünkü arkadaşlar dedim ya, bu Hazar tarihi herkese dokunuyor. Herkese dokunuyor. Bazıları rahatsız oluyor. Bazıları rahatsız oluyor. Çünkü gerçeğin bilinmesini istemiyor arkadaşlar. Arkadaşlar güneş balçıkta sığamaz. Güneş balçıkta sığamaz. Bir Türk Turan tarihi asla saklanmaz. Kimse saklayamaz. Gücü de yetmez ya. Gücü de yetmez. Dedim ya, hem fikir olan burada hem Katoliklik hem Müslüman dünyası girer. Buna inanılmaz bir şekilde burada fikir birliği yapmışlardır Hazar konusunda. İnanılmaz bir şekilde. Konuşulması istemiyor arkadaşlar. İstemiyorlar. Ama dedim ya, işte arşivlerin açılması, her şey meydana çıkması insanları çok telaşlandırmış yani. Telaşlandırmış. Boş verin, telaşlansınlar. Güzel bir şeydir. Telaşlanmak güzel bir şeydir yani. Ha, mı? Yazık bir kenara. Gülme Hurşit. Buradaki de aynı şekilde değişmiyor yani. Çünkü Hazar tarihini bile dedim ya, Hazar tarihiyle gerçekliğiyle tanışanlar kızarıyor biraz. Kızarıyor. Ulan oluyor, ulan. Ulan. Dedik ya, kızarmak ulan demektir. Kızıl demektir ulan. Ama işte çıkartırız arkadaşlar. Takır takır çıkartırız. Dedim her hafta değişik bir kaynaktır. Her hafta orijinal bir kaynaktır. Dedim her zaman söylüyorum. Tarih orijinal kaynaktır. Ana belge olur. Gerisi safsat olur, zevzeklik olur, varvara olur. Mitoloji olur, hikaye olur, destan olur. Metel olur. Metel olur. Arkadaşlar şu kitabımızı okuyacağım. Okuyalım. 96. kitabımız. Ha.
Arkadaşlar, antisemitizmin tarihi. Antisemitizmin tarihi ve nedenleri. Arkadaşlar, bu kitabın basım tarihi 1934. 1934. Antisemitizmin tarihi ve nedenleri 1934. Kitabın 104. sayfası. Astrakan'ın bölgesinde bulunanlar, bütün komşular, bütün halklar dev bir imparatorluk olan Hazarlardır. Hazarlardır. Bu dev Hazarlar buraları ele geçirmişlerdi. Ele geçirmişlerdi. Batı Avrupa'da yaşayan Yahudi inancına sahip kişiler, Batı Avrupa'da yaşayan Yahudi inancına sahip kişiler bu Hazar İmparatorluğu'nun büyümesini coşkuyla, mutlulukla karşılamışlardır. Karşılamışlardır. Tekrar okuyoruz arkadaşlar, burası çok önemli. Astrakan bölgesinde bulunan bütün komşular, bütün halklar dev bir imparatorluk olan Hazarlılardır. Bu dev Hazarlılar buraları ele geçirmişlerdi. Batı Avrupa'da yaşayan Yahudi inancına sahip kişiler bu Hazar İmparatorluğu'nun büyümesini coşkuyla, mutlulukla karşılamışlardı. Karşılamışlardı. Bunu 10. yüzyılda 10. yüzyılda belgelerle yazmış olan Hasdai İbni Şaprut'tan biliyoruz. Hazarların son hanı Joseph'in hanedanlığını yıkanlar Prens Sviatoslav'dır. Kievlidir. Prens Sviatoslav'dır, Kievlidir. Hazarların çok büyük etki alanları vardı. Çok büyük etki alanları vardı. Bütün Tatar kolları olan Polyanlar, Severiyanlar, Viatitisçiler ve daha başka gruplarda vardı. Daha başka gruplarda vardı. Bu gruplar arasında kendi dinine sokmaya çalışmaları olmuştur. Çalışmaları olmuştur. Belgelerle yazmış olan Hasdai İbni Şaprut'tan biliyoruz. Hazarların son hanı Joseph'in hanedanlığını yıkanlar Prens Sviatoslav'dır. Kievlidir. Hazarların çok büyük etki alanları vardı. Bütün Tatar kolları olan Polyanlar, Severyanlar, Svyatistçiler ve daha başka gruplar da vardı. Bu grupların arasında kendi dinine sokmaya çalışmaları olmuştur. Çalışmaları olmuştur. Bu grupların hepsi Türk Turan'dır. 1934 yılı arkadaşlar. 1934 yılı. Kievli Sviatoslav. Sviatoslav 960 yılında Hazarlara darbeye vurandır arkadaşlar. Viking Prens'tir kendisi. Viking Prens'tir Sviatoslav. Arkadaşlar Sviatoslav sonra Kiev'e döndüğü zaman bizim peçenekler Sviatoslav'ın peşine düşerler. Peşine düşer, sürek avı yaparlar. Bakın sürek avı yaparlar. Ve 963 yılında Peçenekler Hazarların intikamını almak için Sviatoslav'ı Karpatlar'da, yani bugünkü Romanya'nın Karpatlar'da yakalarlar. Yakalarlar. Sviatoslav'ın kellesini keserler peçenekler. Kafasını oyarlar arkadaşlar. İçine de para koyarlar. İçine de para koyarlar. Çocuklara dağıtırlar yani. Peçenekler. Hazarların intikamı alır. İntikamını alırlar. Bizim peçenekler yamanmışlar gerçekten. Peçeneklerin diğer ismi arkadaşlar. Diğer ismi Patsina. Patsina Latince'deki ismi Pincinare. Pincinare. Peçenekler. Oğuzların 19. boyu olur. 19. boyu olur. Mana itibariyle bacanak demektir. Bacanak demektir. Bacanak, becenek demektir. Bunun kaynağı da Dede Korkut'tur arkadaşlar. Peçenekler. Çok eski zamandan beri muhteşem savaşçı olan bir gruptur. Peçenekler. Aynı zamanda Peçenekler Bizans ilişkileri. Peçenekler dünyanın her yerinde arkadaşlar. Bunu da, bu konuyu da anlatmış oldum da yani velhasıl yakalamışlar Sviatoslav'ı, Hazarların öcünü almışlardır yani. Dedim ki kafayı kesip oymuşlardır, içine para koymuşlar, çocuklara dağıtmışlardır yani. Bu arada çok meşhurdur arkadaşlar. Çok meşhurdur. Dedim ya Hazar tarihi bambaşka bir şeydir. Bambaşka bir şeydir. Dedim her hafta değişik bir kaynak çıkar. İnsanlarımıza bilinçlenir. Bilinçlenir, bilsinler. Bu tarihimiz muhteşem arkadaşlar. Muhteşem bir Türk Turan tarihimiz bu ya. Ben buradan arkadaşlar hepinize saygılarımı sunuyorum. Sizden ricam videoları dağıtın. Dediğim gibi indirin dostunuza, eşinize, çevrenize gösterin. İnsanlar bilinçlensin ya. Bilinçlensin. Kimse bak arkadaşlar bu Hazar tarihi kimse bilmez. Kimse bilmez. Onun için teker teker çıkartırız, anlatırız. Geri kalan görev de size düşüyor. Size düşüyor artık. Hepinizi çok severim. Yüreğimdesiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.